Al canım.
Sağ ol fıstık, zahmet oldu.
Cuma günkü ders notları da burada.
Harikasınız. Teşekkürler.
Ödevini yapma onurunu kime bahşettin Behlül?
Kıskanıyorlar bizi kızlar. Hiç dolduruşa gelmeyin. Sakın.
Hadi derse.
Şunları bitirip geliyorum.
Hadi Ayça.
Geliyorum, gidin siz. Mahsus kaldım. Sana dedikodu yapacağım.
Bahar'ın bana olan aşkı mı depreşmiş yine?
Aman bana ne Bahar'dan? Hem yengenle ilgili bu. Bihter'le. Annemin bir arkadaşı geldi geçen gün. Firdevs Hanım'ın kazasını falan konuştular. Laf açıldı. Bihter annesinin sevgilisiyle basmış. Vallahi kadın çok iyi biliyormuş. Babası da varmış yanında hem de. Adam zaten orada beyin kanaması geçirmiş, yığılmış kalmış. O günden beri annesinden nefret ediyormuş. Babasının ölümünden annesini suçluyormuş. Kazadan sonra belki barışmışlardır.
Hiç küs falan değillerdi. Saçmalıyor millet. Böyle bir şey falan da olmadı. Peyker benim kız arkadaşımdı biliyorsunuz.
Ayrıydınız o zaman, nereden bileceksin ki?
Annenin arkadaşından daha iyi bildiğim kesin. Şimdi Firdevs Hanım zaten bizde kalıyor. Saçmalık bütün bunlar, hiç inanma. Kim anlatıyorsa da benden selam söyle ona.
Ne bileyim, ben duyduğumu söylüyorum.
Hayatım konken muhabbeti bunlar. Kulaklarını tıka.
Aman bana ne, gelmiyor musun?
Gelirim birazdan.
Bizim için önemli parçaları ayırdık. Bunun dışında her şeyin satılmasını istiyoruz.
Anlıyorum ama müzayedemize alacağımız parçalar sınırlı olabilir. Uzmanlarımız değer belirleme çalışmalarını bitirdikten sonra net bir şey söyleyebileceğim size.
Tabii canım, bütün eşyalar antika ama her şey de bu müzayedede satılacak değil.
Üstelik doğru da değil. Herkesin dilinde olacak bu müzayede. Tam magazin malzemesi. Firdevs Hanım'ın eşyaları satılıyor diyecekler.
Hassasiyetinizi anlıyorum. Basına kapalı olarak gerçekleştireceğimiz için sorun olmaz. Sadece çok özel müşterilerimize duyuracağız.
Sadece merakından gelen de olacaktır.
Aslında ne söyleyecekleri de umurumda değil ya, neyse.
Bir de sizden özellikle bir şey rica edeceğim. Eşimin arttırmaya katılmasını istemiyorum. Bana jest yapmak isteyeceğini biliyorum. Onunla da konuştum ama lütfen size de hatırlatayım.
Hı hı.
Adnan Ziyagil tek parça için bile para vermeyecek.
Nasıl isterseniz Bihter Hanım.
Bunu en sona saklayalım bence. En değerli parça bu.
Bence de.
Peyker. Telefonun çalıyor.
Efendim canım.
Gözün aydın sevgilim. Güzel bir ev buldum sana.
Gerçekten mi? Nerede?
Ulus'ta. Apartman dairesi. Çok büyük değil ama idare eder. Bir gör istersen.
Olur. Sen beğendin mi?
Vallahi internetten baktım resimlerine ama... Fena görünmüyor. Oğlanın odası da geniş.
İyi tutalım o zaman.
Yarın bir görelim de sonra bir şey söyleme bana.
Peki bakarız.
Girin.
Görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Annem daha sonra pişman olup da eşyalarım diye tutturmaz inşallah.
Onun ağzını açacak hali yok bence. Paraya ihtiyacı var. Kuruşu kalmadı.
Nasıl bu hale geldik? Ne oldu?
Geleceğim şimdi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Buyurun, hoş geldiniz.
Hamilelik testi rica ediyorum.
Vereyim efendim. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Behlül arıyor.
Hayırdır inşallah. Efendim?
Merhaba Bihter.
Merhaba.
Ya şeyi soracaktım sana. Senin şu karışım neydi? Okul kırılıyor hastalıktan. Arkadaşım için soruyorum.
Araba kullanıyorum. Behlül'e de veririm.
Aa tamam pardon.
Görüşürüz.
Bihter. Sabah için özür dilerim senden.
Bence de dilemelisin.
Seni kırmak istemedim. Benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Sen de benim yerimde olsan aynı şeyi yapardın. Yo ya da sen yapmazdın.
Hak ettim. Kabalığım için tekrar özür dilerim senden.
Neyse görüşürüz, hadi bay bay.
Ne diyor?
Üf. Sabah bir abukluk etti bana, pişman oldu besbelli. Kendince özür diliyor.
Hayret. Hakikaten yola getirmişsin bakıyorum.
Başlama sen de annem gibi.
Bence sen Behlül'e çok yüz veriyorsun.
Peyker mahsus mu yapıyorsun?
Hayır vallahi. Bak, annemi haklı çıkartma sonunda. Çünkü Behlül bu. Bana gül yollamaktan yeni vazgeçti düşün. Her gün 21 gül geliyordu. Balayı yatağım dahil. Yani dürüsttür, her türlü saçmalığına rağmen hassastır ama ne yapacağı hiç belli olmaz.
Behlül benim yaşadığım evde yaşıyor. Herkesle ilgilendiğim kadar bile ilgilenmiyorum. Hastalandı, evde benden başka kimse yoktu, şefkat gösterdim.
Bak yüz bulmuş işte. Bir abukluk yaptı demedim mi?
Allah aşkına Peyker canımı sıkma.
Ne aldın?
Vitamin. Bir şey değil.